İyi akşamlar, hoş geldin Asena. Nasılsın, iyi misin?
İyi akşamlar, teşekkürler Ufuk Bey. Siz nasılsınız?
Sesim net geliyor mu acaba sana?
Benimki?
Gayet iyi geliyor. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim vallahi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Nasıl gidiyor Covid günleri? Nasıl atlatıyorsun bu günleri? Neler yapıyorsun, neler yapmıyorsun?
Vallahi biraz antrenman ev arası gidip geliyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz açıkçası.
Evet.
Onun dışında hep evdeyiz. Olabildiğince de korumaya çalışıyoruz kendimizi, ailemizi.
Evet.
Aynı zamanda çalışmak da durumundayız. Hem orayı hem idare ediyoruz.
Doğru. Bu süreçte neleri özledin en çok? Neleri yapamadın? Ya şu Covid bitse de şunları yapsam dediğin neler oldu?
Ben geçen seneden Ankara'yı çok özlemiştim. Geçen sene şehir dışındaydım çünkü.
Evet.
Arkadaşlarımı çok özlemiştim. Ankara'daki sosyal hayatımı çok özlemiştim. Onları tamamlayamamak beni biraz üzüyor. Ama onun dışında zaten çok da hani dışarıya çıkayım, gezeyim, dolaşayım bir insan da değilimdir. Çok evcimen bir insanımdır. Onun dışında zaten ailemle vakit geçiriyorum. Bu da bana yetiyor. İnşallah en kısa zamanda arkadaşlarıma da kavuşurum.
İnşallah, inşallah. Yani sadece senin için değil, bu aslında bütün dünya için geçerli olan bir şey. İnşallah en kısa zamanda atlatırız diye düşünüyoruz biz de, öyle umuyoruz. Çok iyi bir takımda iyi bir performans sergiliyorsunuz. Mert Grup Sigorta olarak ikinci ligde dördüncü grupta oynadığınız 11 maçın 11'inde kazandınız. Yani aslında söylenecek çok fazla söz yok ama yine de senden usulen sorayım ben, nasıl gidiyor maçlar?
Maçlarımız gerçekten yani sezon başında hedeflediğimiz yerdeyiz. İlk hedefimiz de ilk devreyi bitirmekti.
Evet.
Hedefimize şimdilik ulaştık. İkinci devreyi de aynı şekilde namağlup bitirmek istiyoruz. Çünkü çıtayı çok yükselttik. Artık bunun altına da düşmek istemiyoruz. Çok çalışıyoruz gerçekten. Yani yarın final maçı oynasak oynarız yani. O kadar çok çalışıyoruz, çok fazla tekrar yapıyoruz ve çok fazla istiyoruz. Bence bunun da ödülünü ilk devre aldık. Umarım ikinci devre ve yarı finalde, finalde de aynı şekilde çalışmalarımızın karşılığını alırız.
Evet, zaten hani buralara gelmek için sadece yani antrenman takımın yanı sıra geçtiğimiz günlerde internetten de takip ettim. Bizler de haberini yayınladık. Bir çalışma yapılmış. Ayak ve ayak bileği postür analizi çalışması. Mesela bu çok alışılageldik bir çalışma değil.
Evet.
Bu sizin takımınızda uygulandı. Nasıl bir şey bu? Ne gibi katkıları oldu? Neler yapılacak? Daha önce ben çünkü başka kulüplerde, takımlarda böyle bir çalışma olduğunu görmedim açıkçası.
Ya şöyle, gerçekten sakatlıklar sporcuların performansını, takımların yükselişini etkileyen bir durum ve özellikle alt ekstremitelerde çok fazla sakatlık yaşanıyor maalesef. Bu yüzden de bunun önüne geçebilmek için kulübümüz bize böyle bir şey sağladı. Ayak analizlerimiz yapıldı. Birkaç eksiği, yanlış basışlar, yanlış sıçrayışı olan takım arkadaşlarım var. Ben de dahil olabilirim bunlara. Daha sonuçlarını almadık ama bunların üzerine gidip performansımızı en üst seviyeye getirmek istiyoruz. Bununla ilgili de gerçekten bence böyle analizler sporcuların hayatlarında iyi bir yön çizmelerine de sebep oluyor. Çünkü neyin yanlış, neyin doğru olduğunu öğreniyorsun ve bu şekilde doğruyu öğrenip performansını arttırmayı sağlayabiliyorsun. Bu yüzden bizim için, takımım için çok güzel oldu. İnşallah eksikleri, yanlışları olanlar da en kısa zamanda düzeltir. Biz de bu sakatlık macerasından en iyi şekilde kurtulmuş oluruz.
Çok doğru söylüyorsun. Yani aslında bu örnek de olması lazım. Yani tabii ki bu birazcık da imkanlar meselesiyle alakası olan şeyler. Yani takımda gönül ister ki şimdi eskiden baktığın zaman sen de tecrübeli bir oyuncusun. Antrenör vardır, yardımcı antrenör vardır. Onun staff kadrosu ne kadar vardır? Hani kulüp imkanları doğrultusunda ama hani bunun ideali nedir? Masörü olsun, fizyoterapisti olsun, psikoloğu olsun, mentörü olsun, yani tam kadro olsun ama tabii imkanlar doğrultusunda sen de güzel imkanlara sahip bir kulüp içerisindesin. Yani inşallah bu bütün kulüplere örnek olur. Herkes imkanlar doğrultusunda en güzelini yapar diye temennide bulunuyorum ben.
İnşallah.
Yaklaşık 6 takımda forma giydin ve bu sezonda yolunuz Mert Grup Sigorta'yla kesişti. Bu transfer sürecini nasıl oldu? Yani bir kulüpte aslında anlaşacağın özellikler neler? Yani önce nelere bakarsın? Ben bu kulüpten transfer teklifi aldım ama kabul etmem için şu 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 kriterler olması lazım. Mert Grup Sigorta'da nasıl oldu yani? Bunu biraz bize anlatır mısın?
Şöyle oldu. Ben zaten böyle transfer süreci başladıktan sonra Sigorta Shop, Mert Grup hep isimlerini duyuyorum.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz voleybol camiası çok küçük ve birisinden bir şey çıktığı anda hemen herkese yayılır. Benim de kulağıma geliyordu. Sonra ben Nait abinin anlaştığını gördüm. Nait abi benim 10 yıllık tanıdığım bir antrenör ve gerçekten artık o kadar birbirimizi tanıyoruz ki maçta birbirimizin bir bakışından ne demek istediğini ben onun anlıyorum. Onun anlaştığını de çok sevindim.
Çok önemli.
Birkaç gün sonra da menajerim aradı. Dedi ki Asena böyle böyle bir teklif var. Ne dersin? Yani çok canı gönülden kabul ettim. Çok da içime sindi. Herkes buraya ikincilik, işte yok ikincilik takımına gelmem diyerek gelmeyen bir sürü oyuncunun şu an pişman olduğunu da biliyorum.
Böyle bir sürecim oldu. Kulüpte de şöyle bir şey ararım. Antrenöre ve yöneticilere güven. Gerçekten çok önemli. Çünkü güvenmediğiniz insanlarla başarılı olamazsınız.
Doğru. Doğru.
Bu antrenör, çalışacağım yöneticiler çok önemli benim için.
Doğru.
Onun dışında takım arkadaşlarınla her türlü uyum sağlıyorsun. Çünkü aynı amaç için birliktesin zaten. Aynı formayı terletiyorsun. Böyle oldu. Çok da güzel oldu. Çok da memnun kaldık yani. Yani umarım onlar da kalmıştır.
Yani doğru söylüyorsun. Aslında baktığın zaman yani Sultanlar Ligi'nde dahi yani hani kulüple sıkıntı yaşayan, ücretlerinde sıkıntı yaşayan, yönetimsel anlamda sıkıntı yaşayan, tamam kulüp takım profesyonel olabilir ama işte yönetim mantığı profesyonel olması lazım. Bakıyorsun yani bazı takımlar kuruluyor, çok büyük dream team'ler kuruyorlar, iyi takımlar kuruyorlar ama önümüzdeki sezon yoklar. Yani önemli olan istikrar ve yöneticinin aslında birazcık vizyon sahibi olması gerekiyor diye düşünüyorum ben bu konuda.
Kesinlikle aynı şekilde Aydın Başkan da sporun içinden geldiği için çok iyi biliyor bu sürecin nasıl yönetileceğini. O yüzden bizden bizim neler talep edebileceğimizi de tahmin ediyor. O yüzden süreci de güzel yönetiyorlar, yönetim kısmı.
Evet. Ben de yani kendisi de bize katkıda bulundu zaten, işte Sigorta Shop desteğiyle programımızı sürdürüyoruz. Kendisi sağ olsun, izliyorsa da çok çok selam olsun kendisine. Yani ben Aydın Başkan'la da zaten konuşuyorum. Hani bu şu anda uygulanan şey Aydın Başkan'ın kafasındakilerin sadece %10'u bile değil diye ben düşünüyorum. Çünkü kendisi çok proje insanı. Yani kendim tanıdığım kadarıyla voleybol camiasında kendisi gibi önemli insanlara ve Sigorta Shop, Kalecik olsun, Mert Grup Sigorta olsun, bu gibi takımlara ihtiyacı var. Voleybolu kalkındıracak takımlar diye düşünüyorum ben. Takımla ilgili son bir sorum var. Ondan sonrasında daha çok böyle voleybola yönelik, senin kaptanlığına yönelik sorularım olacak. Çok takımda, çeşitli takımlarda forma giydin ve deneyimlisin. Diğer takımlarla da kıyas yapabilecek deneyimdesin. Kendi takımınla diğer takımları kıyaslarsan farklar neler çıkıyor ortaya Asena?
Mert Grup'la karşı.
Evet, evet.
Ben çok köklü kulüplerle de oynadım. İşte yıllarca ligde top oynamış kulüplerde de oynadım, birinci liglerde. Köklü kulüplerin iyi ve kötü yanları hep oldu. Hani bir şekilde altyapısına önem verdi, vermedi, transfer yaptı, kendi oyuncusunu içe saydı. Böyle şeyler çok yaşadım. Kendim de şahsen yaşadım. Mert Grup Sigorta'da en az o köklü kulüpler, saydığım kulüpler hani Halkbank, Karayolları, Ankaragücü gibi takımlardan bahsediyorum. Mert Grup Sigorta'da en az onlar kadar kendini büyüttü bir anda. Hem de 6 ayda bunu başardı. O yüzden bence şu an onlardan daha önde gidiyor. Çünkü onlar yıllarca bunu çalışıp denedi. 6 ayda Mert Grup Sigorta onları yakaladı. Tek söyleyeceklerim bunlar.
Peki, çok teşekkür ederim. Şunu soracağım sana Asena. Takım kaptanısın.
Evet.
Kaptanlıkta seni en zorlayan şeyler ne oluyor mesela? Ya kaptan deyince mesela oyuncu takımda idare edeceksin, antrenörde idare edeceksin, arada köprüde olacaksın. Nedir seni en zorlayan şey? Samimiyetle soruyorum.
Yani şöyle, kaptanlık gerçekten özveri gerektiren bir şey. Performansınız her gün aynı olmayabilir. Özellikle kadın takımlarına çok fazla inişli çıkışlı oluyor.
Evet.
Takım kaptanıysanız ve gerçekten büyük bir hedefiniz varsa siz oyunun içinde moral motivasyon olarak düşemezsiniz. Yani siz yere düşen değil, her zaman elinden tutup yerden kaldıran kişi olmak zorundasınız. Çünkü siz düşerseniz takım da düşer. Hep böyle. Hep bu sorumluluk da ben böyle Asena sakın düşme oyundan. Olabilir. Şimdi yapacaksın. Hadi kızları gaza getir. Hep böyleyim. Onun dışında köprü olarak da yani bizim kulüpteki bütün antrenörlerimiz, yani fizyoterapistimizden tutun Nait abiye kadar herkes bir sporcuyla bir sıkıntı yaşadığında direkt yüz yüze gelip çözüyor. Bu yüzden de benim çok köprü olmama da gerek kalmıyor. Çünkü her şey net ve yüz yüze konuşuluyor. Çok ekstra bir şey olması lazım ki benim hani araya girip ya sen böyle yaptın, sakin ol, şu şöyle böyle deyip yapmam lazım. Çok şükür başımıza da hiç böyle bir şey gelmedi daha. Yani Allah korusun gelmesin de. Çok huzurluyuz o yüzden. Ben kaptanlık böyle bir şey. <laughs>
Peki. Şunu sorayım. Maçlardan önce kendini nasıl motive ediyorsun? Yani şimdi baktığın zaman yani 11'de 11 gidiyorsunuz ve hani bir vardır yani bu işin bir formülü ve sen de takım kaptanısın. Güzel bir oluşum olmuş. Nasıl motive ediyorsun kendini? Nasıl örnek gösterelim seni?
Şöyle, bizim yani takım olarak zaten genelde herkes çok hazır geliyor kafa olarak. Zaten biz toplantılarımızı yapıyoruz. Rakibimizle neyle karşılaşacağımızı çok iyi biliyoruz. O yüzden soyunma odasına geldiğimizde tek yapmamız gereken yüksek sesle bir müzik. Hareketli, yüksek sesle bir müzik.
Hı.
Bütün takım o şarkıya ayak uyduruyor, hazırlanıyoruz ve biz sahaya çıkıyoruz. Gerçekten başka hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Biraz müzikle bu iş tamam bizim.
Peki müziklere kim karar veriyor?
Bazen Alara açıyor, orta oyuncumuz. Bazen Doğa açıyor.
Evet.
Bir de bizim böyle kesin çalması gereken şarkılarımız var. Onlar da çalıyor, tüm takımın ezbere bildiği. Genelde o ikisi arasında dönüp gidiyor.
Peki o zaman. Şarkılarla yani böyle müzikle ritminizi yükseltiyorsunuz. Ondan sonra da sahaya yansıtıyorsunuz bunu. Peki smaçör pozisyonunda oynuyorsun.
Aynen öyle.
Peki bu pozisyonu sen mi tercih ettin? Bu pozisyonu seviyor musun? Ve voleybola başlarken böyle hani ya ben pasör olmak istiyorum veya işte orta oyuncu olmak istiyorum gibi hedeflerin var mıydı? Şu anda mutlu musun pozisyonunda?
Ben smaçör olmaktan o kadar mutluyum ki okulun bahçesinde bile smaç vururken kendime çok havalı hissediyordum.
Sonra ben voleybol takımına başladığımda, ilk başladığım kulüpte bana antrenörüm dedi ki senin dedi parmakların çok yumuşak. Gel seni biz pasör yapalım. Ben dedim, hayır işte ben smaçör olacağım, pasör sayı almıyor, ben sayı alacağım diye diye asla pasör olmadım. Smaçörlüğe devam ettim ve herkes bana böyle Asena senin boyun kısa, yapamazsın, edemezsin. Buna rağmen boyumun kısa olmasına rağmen birçok takıma tehdit oluşturabiliyorum. O yüzden mevkimi de çok seviyorum. Çok mutluyum yani hani Allah sakatlık vermediği sürece böyle de devam istiyorum.
Amin. İnşallah. İnşallah. Yani bazı oyuncular vardır, evet handikapları vardır, kısa boylu olabilir, uzun boylu olabilir, farklı bir şey olabilir ama komple oyunculuk diye bir şey vardır aslında baktığın zaman komple, yani smaçörsündür, bunu zıplamanla telafi ediyorsundur, farklı artıların vardır falan. Sen de bu oyunculardan bir tanesi. Peki voleybola nasıl başladın? Yani ailende bir voleybolla ilgilenen birisi var mı, birileri var mı? Nasıl oldu?
Ya ailemde voleybolla ilgilenen yok. Ablam şöyle anlatayım önce. Rahmetli İsa Subaşı ile biz aynı sitede oturuyorduk. O zaman Burtaş Subaşı daha arkasa gitmemişti. Ablamla bir gün sitenin içerisine gezerken İsa Subaşı ablamı durdurdu. Seni voleybolcu yapalım diyor. Çünkü ablam bana göre daha atletik. Ablam da hayır ben istemiyorum falan diye başladı. Ben giderim, ben istiyorum, beni gönderin dedim. Ama yaşım çok küçüktü.
Evet.
Ondan sonra ablam gitmek istemedi. Ben okulun bahçesinde ablamın arkadaşlarıyla oynuyordum sürekli. Ablam da bana kızıyordu. Git yaşıtlarınla oyna, benim arkadaşlarımla neden oynuyorsun diye. Sonra bana hiperaktivite tanısı koyuldu. Ve beden eğitimi öğretmenim de annemi çağırdı. Kızınızı bir spor branşına yönlendirin. Tabii babamın da çok katkısı var bunda. Çünkü babam diyor ki evde durmuyor bu kız. Yani enerjisini atması lazım. Dışarıya çıkıyorum, arkadaşlarımla oynuyorum. Hala enerjiyi. Sonra voleybola başladım. Cumartesi günü ilk antrenmana gittim. Perşembe günü anneme lisans belgelerimi verdiler benim. Öyle başladım. Ama bu dönem başladıktan sonra annemin bir sağlık sıkıntısı oldu yıllar sonra. Ablam beni antrenmanlara gönderiyordu kafamı dağıtayım diye. Sonra benim derslerim düşmeye başladı. Dersler her şeyden önemli. Özellikle bizim evde. Çünkü bize şöyle bir şey var. Koluna altın bileziğini tak, istediğin branşı yap, istediğin işi yap. Ama sen okulunu bitir. Hep böyleydi. Derslerim düşmeye başlayınca da ailem beni hani artık voleybola gitmiyorsun Asena, derslerini düzelteceksin dedi bana. Abla benim antrenman çantamı hazırlayıp Asena anneme şey diyordu. Asena arkadaşınla oyun oynamaya gidiyor deyip beni evden çıkartıp arkadan çantamı atıp ben antrenmana gidiyordum. Geliyordum, çantamı tekrar arkadan alıyordu. Ben eve giriyordum arkadaşımdan geliyormuş gibi falan. Böyle bir sürecim oldu. Sonra da bugünlere geldim.
Peki o zaman Aydın Başkan'a da seslenelim buradan. Prim verilecekse Asena'nın ablasına da katkıda bulunmasını tavsiye <laughs> ediyoruz.
Gerçekten ablam o derslerimin kötü olduğu süreçte hep böyle bu kız bu yolda ilerleyecek. Biraz sabırlı olun diye hep aileme karşı beni savunmuştur.
Evet. Peki Asena, 1995 doğumlusun. Daha henüz çok gençsin. İleriye dönük olarak ne hedeflerin var? Bizle paylaşır mısın?
Şöyle, spor maalesef bir sakatlığa bakıyor. Daha demin de konuşmuştuk. Ben bu dönemde hem voleybolumu devam ettirip hem de eğitim alanında da devam etmek istiyorum. Ben Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nu bitirdim. Bu dönemde voleybol oynarken yüksek lisansa girmek istiyorum. Hem voleybolumu oynayayım hem eğitimimi tamamlayayım. Allah korusun bir sakatlık olursa ya da artık yaşım ilerler oynayamayacak duruma gelirsem en azından orada bir garanti bir hayatım olsun diye yüksek lisans yapıp doktora yapıp akademik olarak da ilerlemek istiyorum.
Peki, güzel hedefler. Yani gönül ister ki böyle voleybolun içerisinde, voleybol camiasında hep kalman olur. Yani aslında bunun var örnekleri. Voleybolu bıraktıktan sonra voleybola işte takım menajer, mesela Neslihan işte voleybolu bıraktı, milli takım danışmanı oldu. Ardından işte Vakıfbank. Yani belki sen de ileride farklı farklı voleybolun pozisyonlarında antrenör olarak, menajer olarak da yer alırsın. Hayat bu, belli olmaz. Peki voleybolun dışında yani hayalin nedir? Kafe açmak olabilir, restoran açmak olabilir.
Yok, çok öyle hayalim yoktu. Ben daha çok böyle çok klasik olacak ama ben daha çok böyle Avrupa ve dünyayı gezmek istiyorum. Ayrıca bunu da burada söylemek isterim ki sezon sonu,
İlk defa altyazı geçelim buradan.
evet ilk defa <laughs> söylüyorum. Sezon sonu şampiyon olarak bitirirsek takımımla Avrupa tatiline gitmek istiyorum. En kısa hedefim, en yakın hedefim de bu. Takımımla birlikte Avrupa tatili.
Finansman nasıl olacak acaba, çok merak ediyorum. <laughs>
Artık <laughs>
Vallahi inşallah yani öncelikle hedeflerinizi tutturursunuz. Sakatlıksız tabii ki, o çok önemli bir şekilde. Ondan sonra diğer hedefleriniz gerçek olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Peki voleybolun dışında neler yapıyorsun? Nelerle uğraşırsın? Dil öğreniyorsun galiba, onu biliyorum. Hangi dil?
Yani daha çok böyle annem Almanca bildiği için biraz annemle Almanca konuşmaya çalışıyorum ama o kadar zor bir dil ki asla telaffuz edemiyorum. Konuşamıyorum yani. Annemle biraz Almanca deniyorum. Online İngilizce dersleri alıyorum. O zaten hani artık İngilizceyi bir dil olarak bile saymıyoruz. Onun dışında böyle YouTube'da mesela Rusça, İtalyanca, Fransızca dersin giriş derslerine bakıp evde konuşmaya çalışıyorum. Tabii kimse beni anlamıyor ama Bir şekilde böyle dilim döndüğünce konuşmaya çalışıyorum.
Evet. Ya İngilizceyi artık herkes bildiği için yani artık İngilizce böyle ikinci dil gibi bir şey oldu. Ondan dolayı herhalde söylüyorsun.
Evet.
Peki yani o zaman saydığım kadarıyla senin şu anda öğrenmeye çalıştığın toplamda 5-6 tane dil var.
Evet ama ne kadar başarılıyım şu an tartışılır.
Yok şey yapmayacağım, merak etme, şu dili konuşur musun falan demeyeceğim ama yani öğrendiğin dillerin ülkelerine de gitmek ister misin mesela?
İsterim. Gerçekten çok isterim. Yani aslında ben şey bile düşünüyorum. Böyle yaz sezonunda oralara gidip dil eğitimi alıp, örnek veriyorum mesela Fransa'ya gidip hem İngilizceyi tamamlayıp hem de Fransızca yanında ayrıca bir dil öğrenmeyi çok istiyorum.
Evet, evet. Yani peki en çok gitmek istediğin ülke hangisi? Bir tane bir seçeneğin var, bir numara. Bu kadar dil arasında.
İtalya. <laughs>
Neden İtalya?
Ya bilmiyorum, çok böyle tarihi dokusu beni çok etkiliyor. O yüzden bir de ben yani tarihte biraz merak ediyorum. Özellikle son bir senedir. Oranın da tarihini çok merak etmeye başladım. O yüzden İtalya.
Peki bu en son bir dizi çıktı. Netflix'te de vardı. Göbekli Tepe Atiye dizisinde böyle daha çok Türkiye'nin kültürel böyle tarihi değerlerinle alakalı geziler yapıyor musun?
Şöyle Mardin'deyken gezmiştim, evet. Onun dışında çok vaktim olmuyor. O yüzden maalesef. Yani yakın çevrede mesela ablam Mersin'de yaşıyor.
Hı hı.
Mersin'de gezmeye çalışıyorum. Annem Ürgüplü, orada gezmeye çalışıyorum. Yakın çevrede.
Tamam, kültür sizin zaten bütün ailede çeşitli kültürler varmış. Her taraf hepsine bir <laughs> ziyarete gitsen
Evet, evet, gerçekten öyle.
kültür turu gibi olur.
Ama işte mesela Ürgüp'te de yerlisi olunca çok fazla gezemiyorsun. Hani neyse ya o zaman da oraya da başka zaman gidersin deyip atladığım çok yerler var. Bu sene de inşallah onları tamamlayacağım.
Doğru, doğru. İnşallah tamamlarsın. Peki yemekte aran nasıl? Evde yemek ailenle yaşıyorsun bildiğim kadarıyla. Evde yemekleri kim yapar, neler yaparsın?
Evet.
En yetenekli olduğun yemek hangisidir?
Bunu babam cevaplasa daha iyi olur bence.
Tabii bağlanalım hemen. <laughs>
Benim şöyle ben çok yemek yani hiç denemedim ama yaptığımda da güzel yaptığımı düşünüyorum. Annem bazen Mersin ablamın yanına gittiğinde ben yemek yapmak durumunda kalıyorum ama 2 gün. Sonra dışarıdan söylüyoruz mecbur. Yemek kısmı bizde annemde. Ben daha çok böyle sofra kurayım, salata yapayım. Daha böyle minimalist işlerle ben ilerlemeye çalışıyorum. İnşallah yemek konusu
Sunum yapıyorsun o zaman. Sunumlarda, detaylarda, kurmada, etmede.
yani öyle denebilir ama çok güzel tavuk sote yaptığımı düşünüyorum. Umarım ailem de böyle <laughs> düşünüyordur.
Düşünüyorlardır herhalde. Ellerine sağlık. Peki izlediğin yarışma programları falan var mı? Böyle işte MasterChef olsun. Şimdi gerçi Survivor yok ama hani böyle Survivor olsun ilgini çeken.
Ben Survivor'ı çok izliyordum. Yani işte bu seneye kadar. O kadar hatta kaptırıyorum ki kendimi tuttuğum takım kazansın diye totem bile yapmışlığım var evde. Çünkü kaybetmeye tahammül edemiyorum. Öyle bir sıkıntım var. Annemin tuttuğu takım kazandığında falan anne hayır işte konuşma benimle çok sinirlendim diye böyle gidiyorum falan. Onun dışında ailecek Kim Milyoner Olmak İster'i çok izliyoruz biz. Annemle babam genelde çok daha fazla paralar kazanıyorlar ama ben 30 binde elendim en son. Daha da üstüne çıkamadım. Ama
Güzel para 30 bin yani. Fena değil.
anlamadım.
Güzel para diyorum, 30 bin fena bir para değil.
Güzel İBAN istemedi benden Ufuk Bey. <laughs> Annemle babam çok başarılı bu konuda. Diyorum ki bir gün katılırsam ikiniz de telefon aramasına yazacağım. Çok iyisiniz siz bu konuda. Sakın benimle gelmeyin oraya falan diyorum.
Bak Survivor'da görmek isteriz sizi Asena Kaptan diye yazmışlar.
Evet. Açlık ve uykusuzluk çok zor. Teşekkür ederiz Murat Bey ama çok zor.
Evet. Peki dizilerden konuşalım birazcık da. İzlediğin diziler var mı? Neler izlersin? Türk dizileri mi izlersin? Yabancı diziler mi?
Şu anki Türk dizilerinden herkes gibi ben de çok rahatsızım. Hem gerek süre hem de içerik olarak çok hoşuma gitmiyor. O yüzden çok televizyon izliyorum diyemem. Ama şöyle annemlerle eski işte Yeşilçam, Hababam Sınıfı o tarz filmleri hala çok izleriz. Neşeli Günler hala geriye sarıp sarıp açıp izleriz yani o kadar severiz.
Doğru. Doğru.
Netflix'ten yabancı dizi de izlemeye çalışıyorum. Çünkü dilimi de hani bir şekilde geliştirmeye çalıştığım için Netflix'ten de izliyorum. Öyle.
Evet.
Başka
Ya diziler doğru söylüyorsun. Yani eski dizilerin gerçekten tadı yok. Hani ben de açıp hani her gün aynı diziyi izlesem o Neşeli Günler olsun işte eski Yeşilçam filmleri olsun sıkılmazsın yani. Çok ayrı güzel amatör ruhu ama profesyonelce böyle çok o kadar şey yapmışlar ki içten gelerek oynamışlar ki hiç sıkılmıyorsun.
kesinlikle. Yani o gülen gözler, neşeli günler onların hepsini izlerken aynı yerde gülüp, aynı yerde üzülüp onlarla aynı hissi yaşayabiliyorsun. Yani işte sanatçı olunca böyle oluyor, oyuncu olunca böyle oluyor. Hepimize geçiriyorlar hisset.
Doğru. Doğru. Ya günümüzde maalesef böyle bir sosyal medya popülasyonuyla ortaya çıkan geçici gün
Evet.
sanatçıları var. Onlar maalesef hani bugün varlar, yarın yoklar ama önemli olan kalıcı gerçekten güzel eserler bırakabilmek. Onu da inşallah olur diye <laughs> düşünüyoruz. Diyecek de bir şey yok yani.
İnşallah, gerçekten inşallah.
Bir tane yorum gelmiş de bilmiyorum doğruluğunu. Temizlik benim işimi izlerken tepkinle alakalı bir yorum var. İzliyor musun Temizlik benim?
Kim yazmış? Ben görmedim. Şöyle, ben Başak Burcu'yum ve çok titizim. Yani muhtemelen onu yazan da etrafımda olan, rahatsız olan birisi bundan. Çok onlar mesela bir yeri temizlerken sanki ben böyle temizliyormuşum gibi rahatlıyorum. Bizim salonda bile, antrenman salonunda bile böyle bir yer bir şey olsun, ben hemen elime böyle bir bez, peçete alıp şöyle <laughs> kenara koyuyorum. Ondan bahsediyorlar herhalde.
Herhalde. Herhalde. Yarın maçınız var herhalde.
Evet, evet,
Evet, yarın o zaman şimdi 12. maçınıza çıkacaksınız. Namağlup olarak hedef ligi tamamlayıp bir üst lige çıkmak tabii ki.
evet inşallah.
Vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim Asena. Yani yarın da maçınız var. Senin çok değerli vaktini de fazla da almak istemiyorum. Senin ilave edeceğin, katkıda bulunacağın bir şeyler var mıdır?
Hayır, çok teşekkür ederim böyle bir imkan sağladığınız için size, Aydın Bey'e, Sigorta Shop ailesine. İnşallah başka zaman yine görüşmek üzere.
İnşallah sakatlıksız, güzel başarılarla dolu bir sezon diliyorum.
İnşallah.
Vaktini ayırdığında çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok çok iyi bak. Değerli izleyiciler, sizlere de iyi akşamlar diliyoruz. İzlediğiniz için hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.